Evet arkadaşlar, bugün sizlerle bir tane oyuncak aldım. Yani çok da güzel benim için. Arkadaşlar ilk önce sana göstereceğim. Şöyle bir tane kutum var. Orada Ece'nin eşyaları var arkadaşlar. Açılması zordu. Şöyle döküyorum. Sizinle sıra sıra göstereceğim. Evet arkadaşlar, bir tanesinden başlayalım. Arkadaşlar böyle bir tane şeyimiz var. Mısır. Ben bunu çok seviyorum. Market eşyalarından birisi. Kutuma koyuyorum. Bunu sonra göstereceğim. Böyle bir tane en sevdiğim. Siz bunun aklına getirin. Bunu çok seviyorum. Bunu da koyuyorum. Domates. En güzel şey domates. İki tane marul. Bunlar da iyi. Bir tane daha erik buldum arkadaşlar. Şöyle. Evet. Coca-Cola. Bunları buraya koyuyorum. Bu pakete koyuyorum. Evet. Bu ne? Meyve suyu herhalde arkadaşlar. Anlamadım ben. Siz anladınız mı? Şöyle göstereyim. Heh. Bir şey de ben tam çözemedim. Bu ne? Sence? Bunu kim bilecek? Durun, ekran şey oldu. Böyle bir tane bir şey var. Anlamadım. Arkadaşlar bunların adları yani zeytinyağı. Yağ bulduk. En pahalı ürün ya. <laughs> Aa, bu çok güzel bir şeymiş. Bu çok güzel bir şeymiş. Böyle. Evet, ablam geldi arkadaşlar. Orada geldi. Böyle bir tane çikolata var. Hemen bunu pakete koyuyoruz. Satın alacağız daha, satın. Ablam da bunu oynarken size çekeceğim videosunu. Evet arkadaşlar. Abla bu ne? Bir tane bir şey buldum. Ben o sırada. Evet. Süt. Şöyle. Küçük bir sütümüz var. Havuç. Aa arkadaşlar maalesef. Ay. Ne oldu? Ona mı konuyor ben anlamadım. Evet arkadaşlar, havuç buldum sebzeler bölümünden.
Bu şey ya.
Meyveler bölümünden.
Bir saniye.
Böyle bir şey buldum. Buraya koyalım.
Berber meyve şeyi bu.
Meyve. Ne meyvesi konuyor?
Herhalde şöyle dondurma falan. Böyle yaz şeyi de bu. Yaz şeyi.
Evet şimdi arkadaşlar sizlere noodle göstereceğim.
Bu ne? Bu limon.
Noodle. Noodle'ımızı gösteriyorum. Böyle bir tane noodle var. Noodle'ımız var. Güzel. Minnoş bir noodle buldum. Böyle kurabiyeler var. Arkadaşlar bunların içinde keşke olsa gerçekten. Kurabiye var. Aa, bizim en sevdiğimiz şey. Dondurma. Yazın çok yeniyor. Bu arkadaşlar ne olduğunu... Abla ne yapıyorsun? Bu ne olduğunu bilmiyorum. O yüzden bunu koyuyorum. Evet.
Arabamız. Arkadaşlar bu sepetleri buraya koyuyorsunuz. Ya da bunu alta mı koyuyorsunuz? İstediğiniz yere bir tane şeyi koyuyorsunuz. Bunu böyle rahat bir şekilde bunların ikisini taşıma şeyle taşıyabiliyorsunuz. Ve en önemlisini gösteriyorum. Bu. Bakın buraya basınca ha, ne çıktı? Çok merak ediyorum ve paralar.
Aha buldum. Ela ben buradan gözüküyor muyum? Şöyle bir durayım mı ben?
Allah, video açık.
He?
Video açık.
Çekil, ben gözüküyor muyum? Bakacağım sadece. Gözükmüyor mu? Şöyle yapayım. Tamam, şurada gözük.
Evet arkadaşlar, ablam gözükmüyor <laughs> diye şey yaptı. Böyle bir tane şeyim var. Paralar var. Buraya basıyoruz. Şöyle ben göstereyim. Buraya basıyoruz. Şu bölgeye. Basınca bura açılıyor. Arkadaşlar bakın. Gördünüz mü? Bir de arkadaşlar şurada bir... Ay, şurada varmış. Bunu çevirince şu bak arkadaşlar şöyle liralar çıkıyor.
Şu arka tarafından da gözüküyor.
Şu bölgeden de müşteriye gözüküyor. Burada bizim kaç lira mesela süt kaç lira yazıyor. 15 lira. Buradan 15 lirayı veriyoruz. Bence çok güzel, şirin bir şey. Yani bunlar çocuklar yani oynayabilecek bir şey. Bence ben çok beğendim.
Ona bir kutu da vereyim ben.
Arkadaşlar sizlere bunu göstermek için videomu başlattım. Ve çektim. Bence sizler de beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizlere yapıyorum.